Hocam şimdi bugün kepçe kulağı konuşacağız.
Tamam Sibel'ciğim.
İlk olarak hocam, canım hocam.
Evet.
Yine çok tatlısın. Çok sempatik görünüyor.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bir bakayım bir. <laughs> Evet. Bence de. İyice kameralara alıştık yalnız biz de.
Aynen öyle. İlk sorum. Kepçe kulak nedir? Neden kaynaklanır? Yani bir sebebi var mı?
Kepçe kulak nedir? Karşıdan bakıldığında kulakların olması gerekenden daha fazla belirgin olması durumuna denir. Bu özellikle kadın hastalarda saçını topladığında ortaya çıkar. Erkek hastalarda da kısa saç kesildiğinde ortaya çıkar. Bu tamamen psikolojik bir rahatsızlık. Bunun bir derecesi yok. Kulaklar işte beş derece olduğunda kepçe kulak olur. on derece olduğunda kepçe kulak olur. Olması da on dereceden sonra da kesin ameliyat edilir gibi bir kaide yok. Hastanın psikolojik olarak bundan rahatsız olması ve bunun sonucunda bizim yaptığımız ameliyata denir. Yani hasta saçını topladığında eğer ki karşıdan bakıldığında belirgin olduğunu hissediyorsa ve saçını toplamaktan çekiniyorsa bu artık sorun olmuş. Bunun ameliyat edilmesi gerekiyor.
Teşekkürler hocam. Şimdi ameliyatın içeriğinden de biraz bahsedelim. Nasıl yapılıyor? Ameliyat sonrası, ameliyat öncesi. Yani buraya gelen hastalar ne için geliyorlar? O açıdan
Bence önce şöyle yapalım. Kimleri ameliyat etmeliyiz? Hangi yaşta ameliyat yapabiliriz? Bunun sorunun cevabını vereyim. Çünkü e, bu ameliyata aday kişileri önce belirlememiz gerekiyor. Psikolojik olarak rahatsız olacağından söyledim. Tamam, bir hasta psikolojik olarak rahatsız. Anne üç yaşındaki çocuğu kepçe kulak diye getirirse ameliyat etmiyoruz biz. Bunun bir yaşı var tabii ki. Belli kurallarımız da var biz ameliyat etmek için. altı yaşından sonra kepçe kulak ameliyatı yapılabilir hale geliyor. altı yaşına kadar biz bu ameliyatı yapmıyoruz. altı yaşından sonra her yaşta yapılabilir bir ameliyat. Ama en ideal yaş tabii ki küçük yaşlarda, kıkırdağın daha böyle yumuşak olduğu, şekillendirilebilir olduğu dönemlerde yapmak en güzeli. O yüzden hani bu videodan anneler, izleyen anneler aklınızda olsun. Çocuğunuzda veya inşallah olacak olan çocuğunuzda böyle bir durum varsa yani on sekiz yaşını beklemek gibi bir durum yok. Genelde estetik ameliyatlarda biz on sekiz yaşını bekleriz. Ama kepçe kulak istisna. Çünkü çocuğun okul çağı o kadar önemli ki geleceği için. Hepimizin öyle, benim de öyle, hepimizin öyle. Çünkü çocuklar maalesef çok acımasız olabiliyor okul çağında. Öğrencilik döneminde arkadaşlara dalga geçebiliyor ve bu psikolojik olarak bir depresyon haline, psikolojik olarak bir içine kapanık hale geçmeye sebep olabiliyor. Yani tamamen geleceğini etkileyebiliyor. Hepimiz çocuk olduk, biliyoruz.
biraz da ameliyattan bahseder misiniz?
Çok güzel. E, ameliyat lokal anesteziyle veya genel anesteziyle yapılabilir. Erişkinlerde genelde biz lokal anesteziyle yapmayı tercih ediyoruz. Çünkü ameliyatın konforunu daha fazla arttırıyor lokal anestezi. Neden? Hastaya sağa, biraz daha sağa döner misiniz? Biraz daha sola döner misiniz diyoruz. İkincisi de genel anestezinin risklerini almamış oluyor. Erişkinlerde tercihimiz. Tabii ki erişkin hasta korkuyorum ben hocam uyumak istiyorum derse genel anesteziyle de yapılabilir. Şart değil yani. Çocuk yaşlarda daha çok genel anestezi, erişkin yaşlarda lokal artı genel anestezi tercihimizdir. Yaklaşık ameliyat süresi bir buçuk saattir.
Peki hocam, ameliyat sonrası yapılması gerekenler ve yapılmaması gerekenler neler?
Evet. Evet.
Ameliyat sonrası yapılması gereken en önemli şey kesinlikle bizim verdiğimiz kulak bandanası. Özel bir kulak bandanası, onu kullanması hastanın. Çünkü biz ameliyatta dikişlerle kulağı arkaya alıyoruz ve belli kıvrımlarını şekillendiriyoruz. Bu kıvrımların aynı şekilde kalması için ve kulağın arkada kalabilmesi için o bandanayı kullanmak çok önemli. İki tane faydası var aslında bu bandananın. Bir, kulağın şeklinin korunmasını sağlıyor. İki, yanlışlıkla biri elini değme ihtimalini, kulağını çekme ihtimalini, okul çağında özellikle arkadaşların aa ne oldu sen ameliyat mı oldun dur bakayım falan deme ihtimalini ortadan kaldırıyor. Üç hafta bu bandanayı çıkarmadan kullanmasını istiyoruz. Bu çok önemli. Yapılması gereken bence en önemli şey bu. Tabii ki rutin kontrollere gelecek hastamız, pansumanlarını yapacağız. Emilen dikişler kullanıyoruz. Dikişler almıyoruz ama yara yerini bir kontrol edeceğiz. Bunlar yapılması gerekenler. Yapılmaması gereken tabii ki ilk kulak oturana kadar, yara yeri iyileşene kadar kulağına bir darbe almaması, birinin çekmesine izin vermemesi, yıkanırken biraz dikkatli yıkanması, kulağın arkasına çok fazla değmemesi, bunlar önerilerimiz, hastalarımıza zaten ameliyattan sonra söylediğimiz şeyler.
Peki ameliyat sonrası tekrar açılma gibi bir durum, kulağın tekrar eski haline dönme.
Olabilir. Şimdi komplikasyonlarından söyleyeyim. Ameliyat sonrası bizim başımıza en fazla gelen şey asimetriler olabiliyor. Tek taraflı kulaktaki dikişler açılabiliyor veya bu dikişler görünür hale gelebiliyor. Tekrardan ameliyat gerekebiliyor. Kepçe kulak ameliyatında birebir tamamen simetriyi sağlamak çok zor olabiliyor. Yani tabii ki hedefimiz tamamen simetriyi sağlamak. Biz ameliyata o şartla giriyoruz. Çoğunda bunu sağlayabiliyoruz ama sağlayamadığımız durumlarda veya dikişin sonradan gevşediği, iki kulak arasında asimetri olduğu durumlarda eğer hastanın şikayetleri devam ediyorsa, bu rahatsızlık olarak onda hala psikolojik baskı oluşturuyorsa o zaman tekrardan ameliyat gerekebilir.
İz durumu nasıl oluyor hocam? İz durumundan da.
Kepçe kulak ameliyatında kulağın arkasından yaklaşık iki buçuk santimlik bir kesi yapıyoruz. O iz hiç belli bile olmuyor. Hiçbir hasta yani şimdiye kadar o izden rahatsız olmadı. Çünkü gözükmüyor zaten. Arkaya kulağı iyice yasladığımız için tabii ki iz oluyor. Dikkatli bakılırsa böyle iz olur ama kimse oraya bakmıyor. Onu görmüyor zaten.
Ve bize en çok gelen sorulardan biri Instagram'da. İşte bebeğimin kulakları kepçe bandana taksam düzelir mi ya da ne yapabilirim?
Ne yapayım? Olur. Çok doğru. Çok güzel bir soru. Bence en güzel soru bu. Bu rahatsızlığın çözümü var çünkü. Biz burun ameliyatı yapıyoruz ama bebekken burun belli olmuyor. Kendini belli etmiyor. Veya işte meme ameliyatı yapıyoruz bebeklik çağında. Bu, bu bizim yaptığımız çoğu ameliyata bebeklik çağında yapılabilecek bir şey yok. Ama kepçe kulağı var. Özellikle yeni doğduğunda kepçelik varsa, genetik bir sebepten kaynaklanabilir çünkü bu kepçelik. Çok yumuşak, hırdak çok yumuşak olduğu için anneden geçen hormonların etkisiyle bu dönemde şekillenebiliyor. Bir bant bile bu kulağı şekillendirebiliyor. Bantlama yapılabilir. Hiçbir zararı yok. Veya bandana kullanılabilir. Böyle küçük bandanalar kullanılabilir. Hiçbir zararı yok. Yani ilk iki ay çok önemli. Hemen bir kepçelik gördük veya olmaması için önlem amaçlı bile yapılabilir. Yani ailede böyle bir kepçelik varsa, anne babada kepçelik varsa olmaması için yapılabilir. En güzel şey de bu. Ameliyatsız bundan kurtulabilir. Çok güzel. Çok güzel bir soru. Ameliyatsız bundan kurtulabilir. Velev ki geçildi o dönem. İşte ilk iki üç ay geçildi. Sonra kepçelik ortaya çıktı ya da başka sebeplerden dolayı. O zaman beş altı yaşında bu ameliyatı yapabiliriz en erken. Olmadı, zaman geçmiş. Şimdi bizi izleyenler belki ben de kepçeyim ama yirmi beş yaşındayım diyebilir. Yine yapılabilir. Biz bunu düzeltebiliriz. Mesleğimizin güzel yanı da bu zaten.
Anne babalara bu videodan en güzel tavsiye, estetik bu ama ne estetiği, kepçe kulak mı boş ver demeyin. O çocuğun geleceğini yapabileceğiniz en güzel şey aslında okula göndermekse, ikincisi de okulda arkadaşların yanında eşit seviyede, eşit psikolojide hayata başlaması, bir adım geriden başlamaması. Bunu çözmek de sizin elinizde. Çocuk tek başına ben kepçe kulağım gideyim ameliyat olayım diyecek yaşta değil, o kapasitede değil, o bilgide değil, tecrübede değil. Ama sizler bu videoyu izleyip de yapmazsanız mesulleri sizlersinizdir. Kesinlikle bu videodan çıkacak en güzel şey de bence bu.
Bence bu komple çok güzel oldu.
Şunu kapatayım ya. Alo. Teşekkür ederim. Tamam tamam. Plastik cerrahide kepçe kulak ameliyatları çok sık yaptığımız bir ameliyat. Bu videoda bunu konuştuk. Siz de kepçe kulakla ilgili daha benim söylemediğim aklınıza gelen sorular olabilir. Olabildiğince detaylı anlatmaya çalıştım. Bu videonun altına yorum yazabilirsiniz veya konuşmamı istediğiniz sorularınızı bekliyorum. Hepinize iyi günler, sağlıklı iyi günler diliyorum. Oldu mu?
Çok güzel oldu ya.
Bence de.
Güzel oldu.